Evet, bir programlama dilinin en önemli konularından bir tanesi de operatörlerdir. Python birçok operatöre destek veriyor. Tabii kendine ait operatörleri var. Bir de klasik programlama dillerinde olan operatörleri de var. Şimdi onlara bakacağız. Aritmetiksel operatörlerle başlayıp birçok operatör çeşidini göreceğiz. E, tabii ondan önce şunu da söyleyelim. Örneğin artı operatörü. Normalde bir toplama işlemi yapar. Tabii iki tane sayı olmak şartıyla. Bu çevresinde iki sayıya biz operand diyoruz. Ve aradaki artı işlemine de operatör diyoruz. Tabii burada artı dediğim gibi iki sayı arasına girince bu işlemi yapıyor, toplama işlemini yapıyor. Tabii örneğin iki tane stringin arasına girerse farklı olabilir. Bir string bir integer arasına girerse farklı olabilir. Programlama dillerine göre de farklılıklar gösterebiliyor bu durumlar arkadaşlar. Şimdi bu ayrıntılara girmeden şöyle bir aritmetiksel operatörlere bakalım. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, bu yüzde olacak arkadaşlar. Yüzde. Ee, diğer taraftan üst alma operatörleri kullanılabilir. Ve yuvarlama operatörü de vardır. Şimdi yuvarlama konusunda bir deneme yapalım diyorum. Hem de aritmetiksel operatörü görmüş olalım. Öncelikle isterseniz şöyle yapalım. iki üssü üç diyelim arkadaşlar. Direkt print'le de bunu ekranda hadi gösterelim. Ama bu arada göstermezseniz bu Jupyter arkadaşlar bize sonucu out olarak gösteriyor. Onu size söyleyeyim. Yani print demenize de gerek yok. Şimdi dedik beş iki yapalım. E, yuvarlama işlemini üstte mi yapıyor, alta mı yapıyor? Ona bakalım. Bakın arkadaşlar, alta yaptı. Peki yedi, bu sefer de print yapmadan yapalım. Bakın arkadaşlar, yedi bölü üçü de yine alta yaptı. Peki sekiz, bakın yine altı yaptı. Demek ki altı yapıyor her halükarda. Eğer örneğin iki buçuğu geçince üste yapsın diyorsanız arkadaşlar bakmanız gereken konuyu da söyleyeyim. Math konusuna bakmanız gerekiyor. Öyle bir arkadaşlar bölüm var ve orada da tabii büyük ihtimalle round diye bir komut vardır. Onu size söyleyeyim. İşte oraya hiç girmiyoruz. Print yazıp bir de eksi sayılar için bakalım. Eksi beş bölü değil, yuvarlama iki diyelim. Bakın bu sefer de eksi üçe daha düşüğüne doğru yuvarlıyor arkadaşlar. Eksi ikiye değil, eksi üçe daha düşüğüne doğru yuvarladı.